Arkadaşlar, herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle haftaya mağazamıza gelecek olan ürünün fiyatı belli oldu. Crown Dijital Mutfak Terazisi. Bu ürünü tanıtmıştım arkadaşlar. Maksimum 5 kilogram alıyor fiyatı. 59.90'a mağazalarda mevcut olacaktır. Fiyatı fazla veya az bir şey diyemem. Bu tamamen sizin tercihiniz. Siyah ve kahverengi şeklinde, tahta şeklinde mağazalarda mevcut olacaktır dostlar. Güzel bir ürün, dijitaldir. Onu da belirteyim ve diğer ürüne geçiyoruz. Gülsan Çakır 6 Çakır güveç set gelecektir arkadaşlar. Onun fiyatı da 79.90, 3 parça şeklinde çeliktir arkadaşlar. Güvenilir, günlük hayatta kullanabileceğiniz üründür. Çeyiz konusunda bir şey diyemem. Tamamen sizin tercihiniz. Ama kesinlikle arkadaşlar günlük hayatta kullanabileceğiniz güzel ürün. Şöyle Emsan Soft Max gelecektir. Bunun fiyatı henüz belli olmadı arkadaşlar. Şöyle saklama kaplara gelecektir arkadaşlar. 29.90, 39.90, 19.90'a gelecektir. Farklı renkler mevcuttur. Küçük boy, orta boy, büyük boy şeklinde bu ürünlerde mevcut olacaktır dostlar. Şöyle sütlük kapları gelecektir. 1 numara, 2 numara, 3 numara arkadaşlar. Ona da 19, 29, 39 TL olarak mevcut olacaktır mağazalarda. Ve 2 litre arkadaşlar su tobrası gelecektir. 19.90'a, bilginiz olsun. Şöyle Arvon Granit 24 tenceresi gelecektir arkadaşlar 79.90'a. Güzel bir ürün, kaliteli bir ürün. Onu belirtmek isterim sizlere. Ve bu ürünlerin arkadaşlar detaylı mı incelememi istiyorsanız, bu sadece ön bir video. Hani fiyat konusunda belli olduğu için sizi bilgilendirmek istedim. Eğer detaylı bir şekilde incelememi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlı bir şekilde bu ürünlerin tek tek açıp sizlere bu ürünleri tanıtacağım. Yapmanız gereken çok basit dostlar. Sadece kanalıma abone olmak. Onu belirteyim. Sadece kanalıma abone olmak. Detaylı bir şekilde bu ürünlerin incelemesini sizlere yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Herkese merhabalar. Haftaya mağaza gelecek ürünlerin derlemesini yapıyoruz. Şimdiden belirtmek istedim arkadaşlar. Bu ürünün fiyat konusunda belli olduğu Crown dijital mutfak terazisi 5 kilogram alıyor arkadaşlar. Ve kendisi tamamen dijitaldir. Onu da belirteyim. Arkadaşlar 49.90'a mağazalarda mevcut olacaktır. Güzel bir ürün, dijitaldir. 2 yıl garantilidir. Crown arkadaşlar 5 kilogram, maksimum 5 kilogram alıyor. Altını çizeyim. Hani 7 kilograma kadar alır da 5 kilogram gösterir ama 10 kilogram kadar teraziyi çatlatabilirsiniz dostlar. Onu da belirteyim. Sonra Gülsan 6 çakır güveç set gelecektir arkadaşlar. Çelik, tamamen güzel bir ürün, kaliteli bir ürün, onu belirteyim.
Çok güzel bir ürün. 79.90'a 3 parça şeklinde mevcut olacaktır mağazalarda dostlar. Ve baktığımız zaman şöyle saklama kapları gelecek arkadaşlar haftaya mağazaya. Bunun fiyatı da arkadaşlar 29.90, 19.90, 39.90 olarak büyük boy, küçük boy, orta boy olarak mevcut olacaktır. Şöyle su torbası gelecektir arkadaşlar 19.90'a. 3 kilograma kadar alabiliyor. Güzel bir ürün. Ve Emsa'nın Soft Max ürünü gelecektir arkadaşlar. Burada arkadaşlar 79.90 olacaktır mağazalarda fiyat konusunda. Ve dostlar fiyatlar böyle bu konuda. Ürünleri tek tek açıklarında sizlere belirtmek isteyeceğim. Yapmanız gereken sadece kanalıma abone olmak. Eğer bu ürünleri detaylı ve canlı bir şekilde incelememi istiyorsanız lütfen lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu ürünleri tek tek açacağım ve sizlere göstereceğim canlı bir şekilde ve bunları tek tek sizlere belirteceğim dostlar. Sadece bu video ön inceleme olarak sizlere bahsetmek istedim. Fiyat konusunda net bir bilgi geldiği için hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ve dostlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle, altını çiziyorum sizlerle, çok değinmişsiniz şu ürüne. Arrow'un arkadaşlar Falcon el robotu 3 bıçaklı teknolojisiyle mağazalara gelecektir. Güzel bir ürün, fiyatı 29.90'a gelecektir. Fiyat konusunda pahalı uygun bir şey değil mi? Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ve baktığımız zaman Dekoro Ev bu ürün gelecektir arkadaşlar 59.90'a. Sadece bu renk gelecektir set şeklinde. Mutfak, banyo paspas olarak geçiyor bildiğim kadarıyla. Daha nereye kullanırsanız. Ve Özdilek'in battaniyesi gelecektir arkadaşlar 79.90'a. Kaliteli bir ürün. Bunun altını çizelim. Siyah ve bu mor şeklinde gelecektir. Şöyle Özdilek'in nevresimleri gelecektir dostlar. Beyaz battaniyeleri gelecektir. Bunlar arkadaşlar dediğim fiyat, bunun fiyatı 29.90. Altını çizeyim tekrardan. Bunun fiyatı 59.90 bahsettiğim gibi. Dostlar bu ürünleri gerçek bir şekilde incelememi istiyorsanız, gerçek bir şekilde derken açıp tek tek bu ürünlerin kalitesine bakmamı istiyorsanız, detaylı bir şekilde incelememi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ön bir inceleme olarak bunu sizlere belirttim, sundum. Fiyat konusunda net bir bilgi geldiği için sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Evet teyzelerim, amcalarım, kardeşlerim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haftaya marketimize gelen ürünleri inceleyip sizlere sunmak istedim. Ve çok soru aldım. En çok arkadaşlar şu Arrow'un, Falcon'un El robotu sorusu gelmiş. Gerçekten bu ürün arkadaşlar fiyat konusunda belli oldu. 29.90'a bu Arrow'un el rondosu 3 bıçaklı teknolojisiyle arkadaşlar mevcut olacaktır mağazalarda 29.90. Güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün, belirtmek istiyorum onu. Arrow'dur arkadaşlar markası olarak da. Ve bu ürünler ve arkadaşlar şu ürün dekorev olarak gelecektir. Bu ürün de 49.90'a gelecektir. Şöyle bir ürün var. Özdilek'in battaniyesi arkadaşlar. Rengi mevcut olacaktır. Bunun fiyatı da 59.90'a mağazalara gelecektir.